Evet arkadaşlar, yeni bir Silkroad videomuzda sizlerle beraberiz. Bugünkü çarımız Wizard arkadaşlar. Bunu anlatmak için sabırsızlanıyorum. Fazla söze gerek yok. Direkt arkadaşlar tanıtıma geçelim. Hemen slotumuza ışınlanalım arkadaşlar. Wizard char int ağırlıklı olduğu için arkadaşlar elindeki silahını yüksek degree aldım. Çünkü mobları öldürmemiz gerekiyor. Life'ı açabileceğim, canımızı yarıya çekeceğimiz için arkadaşlar ölme ihtimalimiz var. Denemedim. Şu an sizlerle beraber ilk defa deneyeceğiz arkadaşlar. Hemen Wizard skill'lerimizi 120 cap'e göre yine ayarladık arkadaşlar. Bazı skill'leri tam uplamadık. Onları ilerleyen yayınlarımızda size nedenini açıklayacağız arkadaşlar. Kendi skill dizimimi koyacağım. Ona göre oynayacağım. Siz de dilerseniz eğer istediğiniz bir skill dizilimi yaparsanız o şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Wizard çarı biraz keşfedilmeye mecbur bir çardır. Keşfetmeniz lazım. İlerleyen videolarımda size bunu anlatacağım. Eğer Wizard'ı keşfederseniz eğlenceli bir şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen kendine özgü bufflarıdır vesairedir hepsini ayarlayalım. Şuraya hemen ben bildiğim için koyacağım arkadaşlar. Size de gerekli açıklamaya yapacağım. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle keşeyi çekelim. Bir tane mobun da alması yeterli. Şu skill arkadaşlar kendinize atak yediğiniz zaman biraz olsun PH olsun, mak olsun kendinizi biraz korur. Koruyucudur. 8'li partide olursanız 8'li partinin hepsine verir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an mob daldığı için bu görünmezlik basma arkadaşlar. Mob daldığı için görünmezlik basamıyoruz. Hemen yanındaki ise arkadaşlar görünmezlik basmış etrafınızda karakter varsa bu şekilde görmenize yardımcı oluyor arkadaşlar. Kendi buffları bu şekilde ve canını yarıya çekme skill'i de bu arkadaşlar. MP'ye verir ve canını yarıya çeker. Hemen ilk skillimiz ittirme arkadaşlar. Charged diye geçer. Yanınızdan yaratık veya da herhangi bir dalarsa uzaklaştırabilirsiniz. İkinci skillimiz Meteor'da arkadaşlar. Gene neredeyse Salamander'la aynı olsa da güçlü bir skill'dir arkadaşlar. Salamander biraz süre isteyen bir skill'dir. Hemen yanında Earthquake var arkadaşlar. Earthquake ise işte arkadaşlar bu devasa bir skill'dir. Yerden dağlar çıkarır. Alan vurmada birebirdir arkadaşlar. Tavsiye ederim bu skill'i sürekli kullanan, alan wipe'larında vesaire, mob kesmede vesaire kullanabilirsiniz. Unique'de de işe yarar arkadaşlar. Dördüncü skill'imiz ise arkadaşlar Salamandır'dır. Salamander arkadaşlar 6 saniye 7 saniye boyunca yaratığa sabit atak yapmakla meşguldür. Bu şekildedir arkadaşlar. Yaratık süresi bitene kadar ateş püskürterek atak çıkarmanızı sağlar. Hemen 5. skill'de arkadaşlar Grand Row var. Grand Row biraz hızlı bir skill'dir arkadaşlar. Ben genelde tercih ediyorum. Şu şekildedir. Seri ve hızlıdır arkadaşlar. Süresi de hemen geliyor. Benim skill döngümde bunu kullanıyorum. Hemen 6. skill üçlü buzdur arkadaşlar. Peş peşe 3 tane buz atar. Bunu da ilerleyen videolarımda Ne amaçlı kullanacağınızı anlatacağım. 7. skill'i pek kullanmayı tavsiye etmezler ama arkadaşlar mob kesmede, alan vurmada vesaire bunları kullanabilirsiniz. Hemen arkadaşlar şu tuzak skill'inde sizlerle görüşmek istiyorum. Bu tuzak skill'i arkadaşlar eğer mantıklı oynarsanız çok etkilidir. Şimdi yaratığı üstüme doğru çekip tuzağa doğru götüreceğim arkadaşlar. O bana dalacağını düşürürken hemen oradaki tuzağa, bilmediği tuzağa düşecek ve ölecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tuzak skill'i de çok önemli. Kullanırsanız eğer çok mantıklı işlemlere yarıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu şekilde Wizard çarları kullanabilen arkadaşlar varsa yorumda buluşabiliriz. Daha bilgili arkadaşlar çıkabilir. Daha alternatif şekilde oynayan arkadaşlar olabilir. Yorumda yazabilir. Wizard çarını ben genelde bu şekilde oynuyorum. Kombom farklıdır. Böyle 1, 2, 3, 4, 5 diye dizinde sırayla atmıyorum. Daha ilerleyen videolarda size bunu açıkça göstereceğim arkadaşlar. Wizard oynamak daha önceki videolarda da söylediğim gibi Wizard tercih edilmez. Wizard kendini tercih ettirir arkadaşlar. Unique'leri de en ön planda çıkan çardır. Yanına genelde Cleric oynarlar. Cleric'i de tavsiye ederim. Bazı serverlarda yanına Warlock oynayıp kendilerini bir şekilde savunması olsun faydalandırır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Wizard çarı öğrenemeyeceğim, oynayacağım diyorsanız beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın.